Herkese merhabalar arkadaşlar. Teknik adam kocamı <laughs> sizlere tanıtmak istiyorum. Bu gördüğünüz bulaşık makinesinden kendisi kuluçka makinesi yaptı. Hatta bugün yumurtaları koyduk bile, hayırlısı diyorum. Öncelikle bulaşık makinesi ne var ne yok fazlalık olan her şeyi söktü. Sonrasında deliklerini köpükle kapattı. Burada pervaneleri havalandırma için deniyor. Burada viyol almak için satıcıdan bilgi alıyordu galiba. Uzun uzun sohbet ediyor. Viyolleri geldi. Burada tek tek hepsini kendisi kurdu. Bir Lego parçaları yapan çocuk gibi heyecanlıydı gerçekten, şaka yapmıyorum yani. Bu konuda oldukça keyifli <laughs> geçti onun için. Viyolleri birleştirdi. Sonra oralara işte hava almasın, soğuk girmesin, fanlar vesaire vesaire epey bir emek verdi arkadaşlar. Viyolleri yaptıktan sonra bulaşık makinesinin sepetini kullanmaya karar verdik ki çıkartıp kontrol etmesi kolay olsun diye. Burada da termostat, nem ölçer, zaman rölesi, bir şeyler bir şeyler <laughs> monte ediyordu burada. Bilmiyorum, bunların hepsinin ismini bana kağıda yazıp verdi söylemem için. Burada da kontrol ediyor, bana gösteriyor bak nasıl olmuş diye. Daha sonra bunu çalıştırdı. Çalıştırdıktan sonra saatlerce başında bekledi. Eserini izledi. Görüyorsunuz bunlar işte termostat falan. Burada da Burak Bey eserini seyrederken.